Bu şifalı bitkinin nelere iyi geldiğini biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin ve paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilin ki verdiğiniz destek engelli ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz için kullanılacaktır.
Son yapılan tıbbi araştırmalarda beyaz nektarın ve nektarın öyle bir faydası ortaya çıktı. Bu faydasını duyunca çok şaşıracaksınız.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Siz de bundan sonra beyaz nektar ve nektarı bol bol tüketeceksiniz. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Bu haber videodan elde edilen gelirin tamamı gerçekten ihtiyaç sahibi olma görme engellilerin ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılacaktır. İhtiyaç sahibi görme engellilerin ihtiyaçlarının karşılanması için duyarlı olmaya davet ederken, ihtiyaç sahibi görme engellileri destek için bu videonun tamamını izleyen ve paylaşan herkese çok teşekkür ederiz. Son yapılan araştırmalarda nektarinin kanseri önlediği keşfedilmiştir. Genel olarak kolon kanserinin tedavisinde tüketilebilir. Nektarın çağlası faydaları oldukça fazladır. Genel olarak bağışıklık sistemini geliştirmesiyle bilinmektedir. Bununla birlikte yüksek dozda C ve E vitamini içerdikleri için vücudumuzu korumamıza yardımcı olurlar. Bunlara ek olarak içerisindeki magnezyum sayesinde kalp rahatsızlıklarını da engellemiş olur. Nektarin içerisinde bol miktarda polifenol ve C vitamini içermektedir. Bu yüzden antioksidan özelliğe sahip olup vücuttaki zararlı atıkları uzaklaştırır. Ayrıca hastalıklara karşı da vücudumuzu korur. Obezite gibi hastalıkların tedavisinde nektarin kullanılmaktadır. Hem kalorisi az olduğu için hem de kardiyak bozuklukları engellemesiyle bu tarz hastalıklarda yardımcı gıda olarak kullanılabilir. Nektarin bol vitaminin yanında lutein maddesini içerdiği için göz sağlığını da büyük ölçüde korumaktadır. Ayrıca bu madde katarak riskini de en aza indirmektedir. Bol miktarda potasyum minerali içerdiği için potasyum eksikliği çeken hastalarda ek gıda olarak kullanılabilir. Kalp sağlığı ve çalışmasını düzenler. Hücre yenilenmelerini kolaylaştırır. Sindirim sistemindeki pH dengesini sağlayarak sindirim rahatsızlıklarını engeller. Kilo vermek isteyen bireyler için ara öğünlerde tüketilebilir. A vitamini sayesinde ve bazı içerdiği maddeler sayesinde göz sağlığını korur.